Bonjour, comment allez-vous? Arkadaşlar merhaba. Benim adım Brandon. İngilizcesi de Brandon. Türkçesi de Brandon. <laughs> YouTube kanalıma hoş geldiniz. İşte Fransız Bey'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben burada doğdum, burada büyüdüm, yetiştim, okudum ve ailem de Türk. Ve e, bu kanalda e, size nasıl diyeyim, Fransa'yı e, benim gözlerimle göstermek istiyorum. Paris olsun, başka şeyler olsun falan. Bu YouTube kanalda vlog yapacağım artık. <laughs> Vloglar olacak, story time'lar olacak. Ee, Türkçem için kusura bakmayın, özür dilerim. Türkçemi çok kaybettim. Bu kanalda nasıl deniyor? Türkçeyi geliştirmem için de kurdum. İşte nereden başlayayım? Başlangıçtan olur. <laughs> Babam Denizlili. Buraya üç yaşında geldi. İşte o da burada büyüdü. Burada yetişti ama Türkiye'de doğdu. Annem de İzmirli. Tam bir İzmirli bir kız. <laughs> Çatkın. O da Türkiye'de doğdu, büyüdü, okudu. Sonra da bir sene babam Türkiye'ye çoktan gitmemişti. Türkiye'ye gitti. Parayı ekonomize yapmıştı. Türkiye'de varınca gezmek istiyordu arkadaşlarıyla, kuzenleriyle. Ama işte babaannem, yani ninem babama evlendirmek istiyordu. Ya mutlaka demişti, bak oğlum yirmi bir yaşındasın. <laughs> Hayatını iyi kazanıyorsun falan filan. Artık yuva kurma vakti geldi. <laughs> Yani bir gelin bul bana. Yoksa ben kendim bulurum sana. Babaannem de işte <laughs> kız bulmaya, peşini yani araştırmaya gitti. Babam da evlenmek istemiyordu. Yani planlarında bu yoktu. Lakin, lakin, lakin deniyordu değil mi? Lakin anneme gördükten sonra kararını değiştirdi. Annem eczanede çalışıyordu ve önünden geçerken e, babaannem diyordu ya bir türlü bir kız beğenmiyorsun falan filan. Senin tipin ne diyerek falan <laughs> sormaya başladı. Babam da benim tipim, yani benim beğendiğim kızlardan eğer bir ay Fransızca kelimeler geliyor da Türkçe gelmiyor, çıkmıyor. Example, example e, istiyorsan anne, e, buradaki kız, buradaki kızı çok beğeniyorum. Ve e, babam annemi gördü. <laughs> Ondan sonra işte babaannem eczaneye girip o kızı e, bekar mı diye falan diye sordu. Çünkü <laughs> oğlumu sana istiyorum diye falan filan diye iş böyle oldu. Sonra da işte annem babam tanıştılar, evlendiler. Birkaç sene sonra gezdikten sonra dokuz ay sonra hop, <laughs> ben oldum. Benim bir tane küçük kardeşim var. Adı da Kevin. Brandon'dan Kevin. Tam Fransız isim de değil. Yani benim babam e, burada büyüdü. Türk isimle ve eskiden yabancı olduğun zaman, yani şu anda da öyle bir şey var da ama eskiden daha az. Yabancı bir isim olduğu zaman bir çocuk okulda biraz zorluk çekiyor. Niye? Çünkü işte çocuklar alay ediyor falan. Çünkü normal bir isim değil. Yani pek Fransız bir isim değil. Yani benim babamın adı Halil ve çocuklar Ali Baba diye şakasını yapıyordu falan. Ve psikolojikmen babam etkilendi bunlara. Ve kendisi dedi ki eğer ileride çocuklarım olursa, olsa eğer ileride çocuklarım olursa olursa yabancı isim takarım ki entegre olmak için. Entegre esasında Fransız kelime, acaba Türkçesi yani doğru mu değil mi bilmiyorum. Ama işte entegre derken kültüre girmek için, bağlanmak için, bağlantılı olmak için galiba deniyor, bilmiyorum. Belki <laughs> şu an beni hiç anlamıyorsunuz. Bruce Lee'yi tanıyor musunuz bilmiyorum. İşte Çinli kung fu yapan bir Çinli aktör. Çok ünlü. İşte nunchaku falan yapıyor, kung fu yapıyor falan. Babam da işte gençken onun hayranıydı. Yani ona tamamen hayrandı. Kung fu yapmaya başladı, karate falan. Babam o kadar Bruce Lee hayrandı ki kendisini Bruce Lee diye sanıyordu. Yani o kadar seviyordu ki kendisi Bruce Lee ile kıyas kıyaslıyordu. Kıyasla anladınız işte, kıyaslıyordu. Her ay her, her neyse. Ve bir gün Bruce Lee'nin e, çocuğu oldu. Oğlu oldu. Oğlunun adı da Brandon Lee <laughs> taktı. Ve bu yüzden bana <laughs> Brandon diye ismi verdi. Ee, ben de onu <laughs> gururlandırmak için ben de <laughs> işte karateye falan yazıldım. Küçükken kung fu falan yaptım. Ee, nunchaku falan yapıyorum. Ee, işte baba, baba ve oğul arası bir Sevgi diyelim. Ee, benim de küçük bir kardeşim var. Yani üç yaş falan aramız var. Ee, ve onun adı da Kevin. Ee, Kevin niye sorarsanız e, bu sefer <laughs> annem takmak istedi ismi. Ve annem de <laughs> Kevin Costner'e hayrandı. Kevin Costner'i biliyor musunuz bilmiyorum da işte ünlü bir aktör falan, Amerikan bir aktör. Ee, bu dolayısıyla yani kardeşimin adına Kevin taktılar. Brandon ve Kevin. Ama sağ olsun çünkü işte ne bileyim isimler, isimler hoş. Pek çok Fransız ismi de değil. Yani international bir isim olarak kullanabiliyorum. Yani her yerde Brandon geçerli oluyor. Amerika'da olsun ya da başka yerlerde olsun. Ve Kevin en çok, yani Kevin çok uygun bir isim diyeyim. Çünkü her dilde basit söylenebilecek bir isim. Yani <laughs> Türkiye gidince ben benim adım Brandon deyince herkes diyor ne? Brandon mı? Brandon mı falan diye yapmaya çalışıyor. Ben de diyorum Brandon deyin falan, o kadar. Ya da <laughs> artık benim adım Fransız Bey olacak. Türkiye gidince işte Fransız Bey, Fransız Bey diye <laughs> çağırın artık beni. İşte bu kanalın amacı size söylediğim gibi Türkçemi geliştirmek için. Ve bu dolayısıyla işte vlog yapacağım, story time'lar falan filan. Buradaki yaşayan, Türkçe bilen bir Fransız gözüyle size Fransa'yı göstermek istiyorum. Ve umarım sizin hoşunuza gider. Yani biliyorum ki Türkçem o kadar, yani nasıl diyeyim, ya işte az çok anlayışlı aksanım var biraz. Kelimeler hemen gelmiyor aklıma. Hemen Fransız kelime geliyor ama Türkçesi çıkmıyor. Bu yüzden işte buradaki öğrenci hayatımı göstereceğim. Fakültemi eğer tekrar gidebiliyorsam fakültemi gösteririm size. Paris'e mesela işlerim çıktığı zaman, yani Paris dediğim zaman turistik yerlerde işlerim çıktığı zaman sizi de beraber, benimle beraber götürürüm, gösteririm. Ben tam treizième arrondissement'da oturuyorum. treizième arrondissement işte Paris'in on üçüncü bölgesi. Çünkü Paris'te işte böyle, yani Paris büyük bir şehir. İstanbul kadar da değil ama bölgelerle isim verdiler. E, numaralarla. Ve on üçüncü bölge iki şey için çok ünlü. E, birincisi burası artistlerin e, sokağı, artistlerin bölgesi. Yani sokaklarda çıktığınız zaman her taraf ressam, e, çizgi falan, resimler var işte.
Pentürler, pentür, e, pentür, pentür neydi? Boya, işte duvarlarda her taraf boya falan. E, dar sokaklar falan, romantik sokaklar. Ve ikinci tanınan e, yöntem de, yöntem mi deniyor bilmiyorum da tekrar kusura bakmayın. E, Çinlilerin, Çinlilerin sokağı, yani bölgesi. Çünkü burada yani bayağı çok Çinliler var. Çinli restoranlar, e, Çinli mağazalar. Yani Çinli dediğim zaman Japon Japonlar da var. İşte Japon yemekleri, Japon şeyler, Koreyenler, Taylandlılar falan. E, ben de <laughs> Çin, Japon, Koreyen, Tayland e, yemekleri olsun, yani herhangi bir yemeklerden bayılıyorum. Yani Çinli, Japon yemeğinden bayılıyorum ve e, mutfağımda da <laughs> çok Çinli, Japon şeylere de yaparım. Yani sushi olsun, e, riz cantonais, nouilles falan. İşte Fransızca aklıma geliyor da Türkçesini bilmiyorum maalesef. Kusura bakmayın. E, size de işte gösteririm e, ne pişirdiklerimi falan. Bu videoyu yapmayı çok sevdim. Size teşekkür ederim. Yani izleyenlere teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz parmağı yukarı. Türkçesini bilmiyorum. Ee, Fransızca söyleyeyim. Fransızca outro yapayım. Si ça vous a plu, mettez un pouce en l'air, abonnez-vous, activez la cloche pour les notifications et on se dit à la prochaine. Au revoir.
Me prend dans ses bras, me parle tout bas, je vois la vie en rose.